Siyle gidelim.
Ya şundadır ya bunda, helvacının kızında. Bununla gidiyoruz.
Bu havuz bizim havuzumuz.
Bu havuz bizim havuzumuz.
Bu villa bizim villamız.
La bizim villamız.
Bu şemsiye bizim bizim.
Bu şemsiye bizim şemsiyemiz. Bu deniz kızı benim kızım bak.
Ay gel buradan.
Nefes tutma yarışı yapıyoruz. Suyun altında en çok duran kazanır. Elif dikkat et anneciğim. Bir, iki, üç. Egemen kazandı.
Abi Egemen kazandı ya.
Hayır ben kazandım.
Egemen kazandı. Kim kazandı? Ben.
Bir daha.
Hazır mısınız?
Hemen gidiyor bu.
Yarış başlasın.
Hayır.
Ya önümde bu vardı benim ya.
Elif ne yapıyorsun annem?
Önümde bu vardı.
Elimde oldu sonuncu, sondan birinci.
Sınıfıma hediye dağıtmak istiyorum.
O zaman hediyeler gelsin. Bir, iki, üç. İşte bu.
Anne bu ne ya? Okuluma yetmez.
Kızım bunlar ödev defteri. Bak rengarenk.
Okuluma yetmez.
O zaman çok çok gelsin. Bir, iki, üç. İşte bu. Yeter mi?
Yeter.
Şu senin sınıfına, şu da geriye kalanlar seni izleyen çocuklar için.
Tamam.
Hadi bakalım. Elif Sinem yaramazlık yapma, bak sana hediyem var.
Bakayım.
Al bakalım.
Yaramazlık yaparım, bir daha istiyorum.
Bir, iki, üç. Al iki oldu, hadi kalk.
Anne olmaz, daha fazla istiyorum.
Tamam çekil gelsin o zaman. Bir, iki, üç. Oldu mu? Üç boy.
Hayır anne bir daha.
Son geliyor. O da şuraya. Çekil oradan. Bir, iki, üç. Al sana dolu dolu hediye. Yaramazlık yapma.
Bunlar da benim.
Elif kapı. Yavaş anneciğim, düşeceksin.
Elif Sinem. Sana sürprizler.
Bak gördün mü? Benim haberim vardı.
Gel bakayım neler aldık. Dur bakalım hadi şurada. Bir kutu al. Bunu al. İki.
İyi de doğum günü geçti. Daha niye hediye aldın ki Elif'e?
Bu da Egemen'e. Egemen de çok seveceği bir şey aldım. Egemen bak. Gel Egemen sen bak.
Sana da peluş almış.
Neymiş?
Al.
Bak bakayım ne almışsın sana. Bak buradan aldım.
Papırdak.
Al bu da şey sana. Bizim ağacımız. Bu bizim parkımız. Bu bizim çimlerimiz.
Bu bizim çimimiz.
Bu bizim arabamız.
Bu bizim arabamız. Bu da benim abim.
Bunlar da benim çocuklarım.
De zenginler yemek yerken ne yapıyor göstereyim mi?
Göster bakalım ne yapıyor?
Mesela hiçbir şey yemiyor. Bu donatmış masayı, tamam mı? İçeceğini içiyor. Telefon çalıyor. Alo diyor. Sonra tamam geliyorum diyor, çok önemli. Sadece içecek içmiş böyle yapıyor gidiyor.
Niye yemiyor Emi?
Neden yemiyorlar orada?
Çünkü soğuduğu için.
<laughs> Soğuduğu için. Usta oyuncular öyle yapıyor değil mi anneciğim?
Ha. Ha, ha. Anne gözüm çıktı.
Ah.
Elif Sinem bu ne?
Ah ah ah.
Senin gözün mavi.
Aa, benim de gözüm çıktı.
Senin gözün kırmızı mı?
<laughs> Bunlar ne böyle?
Evet.
Şeker mi? Hayır.
Ben biliyorum.
Şeker mi bu?
Evet.
Elif Sinem orada değil, bu katta gideceğiz. Elif terk ediyorsun, gel buraya.
Elif gelsene.
Aa gitti. Gel Elif.
Koş.
Kızım gelsene. E hadi biz gidelim. Elif Sinem bak ne aldı.
Ben bunu istemiyorum.
O zaman.
Bir, iki, üç.
İşte bu.
Kimler de istemiyorum da abi. Bir, iki, üç.
İşte bu.
İşte bu.
Elif Sinem baksana Kinder yeni seri aldım. Aç bakalım ne çıkacak içinden.
Alın.
Bu zamana kadar açtıklarımızın içinden hep aynı şeyler çıkıyordu.
Yeni seri.
Yeni seride yeni oyuncaklar varmış.
Aa!
Aa kaşığı da yeni.
Evet.
Yeni şekil, yeni yumurta, yeni oyuncaklar. Aç bakalım Elif.
Açıyorum.
Acaba ne çıkacak içinden? Hadi aç, aç. Ben de sabırsızlanıyorum. Aç bakalım.
Bu ne?
<gasps> Burada bir şey çıktı. Şöyle ah bakayım. Elif Sinem bak saçlı başlı bir bebek çıktı.
Şuna bir bakalım. Biz yapıp
Evet sonuç saçma sapan bir şey çıktı. Sakın almayın. Eski seri bundan daha iyi. Aa Elif Sinem ne buldun yine? Ay bu biblolar çok güzelmiş. Bak bu boş konuşan insan biblosunu temsil ediyor. Bu da yüzüne ayrı arkandan ayrı konuşan insanları temsil ediyor. Anneciğim bak kaç tane yüzü var görüyor musun? En iyisi gidelim buradan. Hadi gidelim. Temsiline bile tahammülümüz yok.
Aşkım sana hediye getirdim.
Ya ben bunu istemem. Bunun yerine ne gelsin? Elif gelsin.
İşte bu.
Tamam bu olur.
Elif Sinem ne yapıyorsun kızım?
patlatacağım.
Elif Sinem, Elif Sinem mağazada bir sürü kişi var. Hayır patlatma Elif Sinem. Patlatamadın.
Patlamadı.
Niye patlamadı? Elif Sinem yapma. Evet balonu patlatamadın. Boşa uğraşma, patlamaz o.
Patlamıyor.
Evet patlamıyor balon.
Evet.
Yine ıslak mendil deney mi yapacaksın Elif? Sakın dur dokunma öyle dursun. Bakalım bakalım bekle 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 bekle.
Aa, kesinlikle elimizi değmeyeceğiz o zaman.
Hii. Ay, Elif Sinem bırak bırak bırak. Ee, yeni ıslak mendil al, yeni ıslak mendil al.
Elimizi değmiyoruz.
Çabuk çabuk çabuk.
Al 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 al.
Elif Sinem. Şu otele mi gidelim? Şu otele mi gidelim? Yoksa şuna mı gidelim? Yoksa şu kırmızı olana mı gidelim?
Hiçbirine eve gidelim.
Eve mi gidelim?
Evet.
Hayır ben gitmek istemiyorum.
Eve gidelim.
Hayır.
Elif Sinem bu bayrakları say bakayım.
Tunus, Suriye, Slovenya, Sırbistan, San Marino, Mango, Mısır, Val, Malatya, Makedonya, Lübnan, Libya,
Slovakya, Sırbistan, Marino, Mak- Mısır, Malatya, Makedonya, Yunan, Libya, Kıbrıs kardeş kentimiz, Karabağ kardeş kentimiz, İtalya, İspanya, Hırvatistan, Fransa, Fars, Cezayir,
Kıbrıs, İtalya, İspanya, Hırvatistan, Fransa, Fas, Cezayir,
Cezayir, Bosna Hersek, Arnavutluk, Andorra, Yunanistan kardeş, Türkiye kardeş, Azerbaycan nerede?
Araba, Andorra,